Gaziantep'te bir adam karısının öz dayısıyla yasak aşk yaşadığını öğreniyor. Karısıyla öz dayısını temizliyor. İnsanın öz dayısı karısıyla yasak aşk yaşar mı? Yaşıyormuş. Onu da gördük. Hatırlıyor musunuz? Beyoğlu'nda sokak ortasında iki kişi genç bir kızı taciz etmişlerdi. Kızı yere yatırıp üzerine çıkmak istemişlerdi. Heh, o iki kişi serbest kalmış. Geri kalan yorumları size bırakıyorum. Çanakkale'de bir baba psikolojik sorunları olan oğlunu bir türlü evlendiremez. Kimse kızını vermez. Baba çareyi Cezayirli gelinde bulur. Cezayir'den bir kız getirir, oğluyla evlendirir. Evlendikleri günün ertesi günü gelin takıları, altınları ne varsa hepsini alır kaçar. Sarıyer'de bir kadın eve geldiğinde ziynet eşyalarının çalındığını fark ediyor. Durumu hemen polise bildiriyor. Polisin yaptığı inceleme sonucu kadının kocası ziynet eşyaları çalıyor. Kuyumcuda bozduruyor, kumar borcuna veriyor. Daha sonra berbere gidip güzel bir tıraş oluyor. Polisler berberde gözaltına almışlar. Geri kalan yorumları size bırakıyorum. Ünlü oyuncu Murat Cemcir ikinci sayfanın haberine göre iç kanama nedeniyle yoğun bakıma kaldırıldı. Allah acil şifalar versin. Bir tane serhelik çıkmış diyor ki biz dönmedik, onlar döndü, onlar davasını sattı. Mesut Barzani Türkiye'ye, Şırnak'a geldi muhteşem bir karşılamayla. Onlardan bir tanesi çıkmış diyor ki Serok Barzani, sen bizim amcamız, dayımızsın, gözümüzün nuru, çocukluk kahramanımızsın. Biz Kürtlüğü senden öğrendik. Sen Mele Mustafa Barzani'nin oğlusun. Şimdi soruyorum size. Kim davasını sattı, kim yolundan döndü? Bu sözleri söyleyen de sizden biri. Cahiliye döneminde bile kadın olmak bu kadar zor değildi. Tuvaletlere gizli kamera koyarlar. Mağazalarda soyunma kabinlerine gizli kamera koyarlar. Şimdi ise Sultan Gazi'de bir düğün salonunda kadın çalışanların soyunma odasına gizli kamera koymuşlar. Düğün salonu mühürlenmiş, sahibi ise gözaltına alınmış. O gizli kamerayı kim koyduysa gizli kamerayı aslında onun başka bir yerine koymak lazım. En saygılı adamların çıktığı altı şehir diye bir araştırma yapılmış. altıncı sırada Dersim var. beşinci sırada Bitlis var. dördüncü sırada Muş var.
Üçüncü sırada Van var. İkinci sırada Mardin var. Sizce birinci sırada hangi ilimiz var? Şanlıurfa'da bir kavga çıkmış.
Evim. Yorgun ve yalnızım.
İki kardeş enişteleri ve kuzeniyle kavga ediyor.
Hapşırıklarım serpildi. Gecenin gözleri üstümde.
Kavgada iki kardeş hayatını kaybediyor.
Gecenin ortasında küçük bir odayım.
Ne oldu şimdi?
Bilmem.
Kazanan kim oldu?
Yüreğimi bir yere bırakmışım.
İki kardeş mezara, enişte ve kuzen ise hapse.
Bıraktığım yerden çok uzaktayım. Kapıları kapamışım üstüme. Sürgüleri birikmişim.
Gerçekten Allah akıl fikir versin size.
Hey!
Film değil, gerçek. İtalya'da bir adam üç yıl önce hayatını kaybeden annesinin cansız bedenini evde saklıyor. Yıllarca annesinin kılığına girip annesinin emekli maaşını almaya devam etmiş. Ben sadece filmlerde böyle şeyler oluyor zannediyordum ama meğerse gerçekte de oluyormuş. elli yıl boyunca sen çalış çabala, iki milyon para biriktir ve o parayı yağ tenekesinin içinde tavan arasında sakla. Bir gün hırsız girsin evine, o parayı, o tenekeyi çalsın. Gel de bu yaşlı adama üzülme. Mahsun Kırmızıgül bir şarkısında ne diyor? Yıkılmadım ayaktayım, dertlerimle baş başayım. Tekirdağ'da bir araç bariyerlere çarpıp dik vaziyette durmuş. İki kişi ise yaralı. Bir araştırma yapılmış Türkiye'nin en yardımsever beş şehri neresidir diye. Beşinci sırada Muş var. Dördüncü sırada Bingöl var. Üçüncü sırada Adana var. İkinci sırada Diyarbakır var. Sizce birinci sırada hangi şehrimiz var? Avrupa'ya gitmek için her yolu deneyen, her türlü riski göze alanı görmüşsünüzdür eminim. Ama iddia ediyorum böylesini daha önce hiç görmediniz. Üç uyanık İspanya'ya gitmek için İspanya sınırında koyun kılığına girmişler. Fakat polis tarafından yakalanmışlar. Geri kalan yorumları size bırakıyorum. on sekiz yıl önce çöp konteynerında göbek bağıyla boğulmuş bir şekilde bir bebek bulundu. Olay bir türlü aydınlatılmadı, karanlıkta kaldı. Bebek kimsesizler mezarlığına defnedildi. yedi ay önce Kocaeli Emniyeti dosyayı tekrardan açtı. Yapılan inceleme sonucu iş kadını, Kocaeli iş kadını Emine Nilay Özkan evlilik dışı yaptığı çocuğu kimse duymasın görmesin diye göbek bağıyla boğdu ve çöpe attığı ortaya çıktı. Geri kalan yorumları size bırakıyorum.